Uzaylılar Baskını. Merhaba, benim adım Alper ama herkes bana Düzensiz Alper derdi. Bu ismi bana ilk annem söylemeye başladı. Artık annemden duyan herkes bana Düzensiz Alper diyordu. Aslında ben de buna katılıyorum. Çünkü her seferinde annem bana Düzensiz Alper odanı topla der. Ben de hep tamam anne 2 dakika video izleyeyim toplayacağım derdim. Sonra akşam olur odama tek bir adım atmazdım. İşte benim lakabımın hikayesi buydu. Kendimi kısaca tanıttıktan sonra o güne dönmek istiyorum. Önemli olan lakabımın da değişmesine sebep olan 11 Mart 2018 tarihinde yaşadığım korku dolu olay. Sizi fazla merakta bırakmadan anlatıyorum işte. Sıradan, ayrıca bana göre çok sıkıcı olan bir pazartesi günüydü. Yine kardeşimin siren gibi ağlama sesiyle uyandım. Her sabah ağlıyordu kardeşim. Neyse devam edeyim. Benim annemin koyduğu, hatta sabahın köründe başlayan bir kural listesi var. Liste şöyle, sayıyorum. Erken yat, erken kalk. Yatağını topla, elini yüzünü yıka, çantanı topla, kahvaltını yap, dişlerini fırçala, okul kıyafetini giy, evden çık. Bana kalsa bu kurallardan sadece kıyafetini giy ve evden çık kısmını uygulardım. Ama hepsini yapmak zorundaydım. O gün ilk önce yarım yamalak bir şekilde yüzümü yıkadım. Çantama da sadece ödevimi ve kalemimi koydum. Kahvaltımı yaptım. Dişlerimi sanki birer inci tanesi gibi parlayacakmışçasına fırçaladım. Kıyafetlerimi giydim. Çantamı omzuma asıp kendimi dışarıya attım. Okulumuz yürüyerek gidilecek uzaklıktaydı. Kaldırımda bir süre yürüdüm. Üst geçitten karşıya geçtim. Etrafta garip bir sessizlik vardı. Her zaman taşıtlarla, insanlarla dolu olan sokak bomboştu. Ama her zaman oynadığımız parkta tuhaf bir hareketlilik vardı. Parkta daire şeklinde rengarenk ışıkları olan garip bir aracın durduğunu gördüm. Bizlere hiç benzemeyen, kısa boylu, koca kafalı, çekik gözlü, orantısız kol ve bacakları olan garip yaratıklar araca girip çıkıyor, parkın içinde dolaşıyorlardı. Bunlar uzaylı olmalıydılar. Korkudan bacaklarım titriyor, kalbim güp güp atıyordu.
Mehmet amcanın bakkalı açıktı. Hemen oraya girdim. Mehmet amcayı göremedim. Korkum daha da artmaya başladı. Acaba Mehmet amcayı o yaratıklar mı götürmüştü? Ürkek bakışlarla etrafı araştırmaya başladım. Makarna paketlerinin olduğu rafın önünde Mehmet amcanın boylu boyunca yerde yattığını gördüm. Mehmet amcanın el ve ayakları bağlıydı. Ağzı bantlanmıştı. Koşarak yanına gittim. Ağzındaki bantı çıkardım. Mehmet amca da benim gibi korkmuştu. Konuşurken sesi titriyordu. Masanın çekmecesinde makas var evlat. Onu getir de şu ipleri kesiver, dedi. Makası çekmeceden alıp ipleri kestim. Mehmet amca, uzaylılar dedi. Uzaylılar, insanlara zarar vermeden aradıkları taşı bulmalıyız ve kendilerine vermeliyiz. Ne taşı Mehmet amca diye sordum. Mehmet amca, uzaylılar benim bakkala geldiler. Birden onları karşımda görünce çok korktum. Uzaylılar, Altaş nerede diye sordular. Hangi altaştan bahsediyorsunuz? Ne yapacaksınız? Dedim. Biz Mu gezegeninde yaşıyoruz. Arkadaşlarla aracımıza binip uzayda gezmeye başladık. Gezegenimizden çok uzaklaştığımızı fark edemedik. Yakıtımız iyice azalmıştı. Geri de dönemedik. Ümidimizi kestiğimiz sırada gezegenimizi gördük. Yakıtımız için gerekli altaşın buralarda olduğu sinyalini aldık ve buraya indik. O altaşı hemen bize vermelisiniz. Yoksa size zarar veririz, dediler. Ben şaşırarak, onlar bizim dilimizi mi konuşuyorlar, dedim. Mehmet amca, hayır hiç konuşmadık, dedi. Konuşmadınız da ne söylediklerini nasıl anladın Mehmet amca diye sordum. Mehmet amca, konuşmadan birbirimize bakarak düşüncelerimizi okuyorduk. Nasıl oldu bu iş ben de anlamadım. Ben Altaş hakkında bilgim olmadığını söyleyince beni bağlayıp bağırmamam için ağzımı bantladılar ve tekrar döneceklerini söyleyip gittiler. Onlar gelmeden ve kimseye zarar vermeden o taşı bulmalıyız Alper, dedi. Taşı acilen bulmalıydık ama nasıl? Düşünürken aklıma birden parkın uzak köşesindeki çam ağacının dibindeki o taş geldi. O taş diğer taşlara benzemiyordu. Rengi parlak kırmızıydı. Çok hoşuma gittiği için eve götürmeyi düşünmüş, çok uğraşmama rağmen yerinden çıkaramamıştım. Başka zaman alırım düşüncesiyle kimse görmesin diye üzerini kapatmıştım. Mehmet amca, o taşın yerini ben biliyorum. Gidip uzaylılara gösterelim. Kimseye zarar vermeden buradan gitsinler, dedim.
Mehmet amcayla uzaylıların yanına giderken onları yakından göreceğim için çok heyecanlıydım. İçimde tarif edemeyeceğim bir korku vardı. Ya bizi de götürürlerse, ya annemi, babamı, kardeşimi bir daha göremezsem? Uzaylılar bizim kendilerine doğru yaklaştığımızı görünce meraklı gözlerle bize baktılar. Arkamızdan gelin dedim. Bizimle birlikte yürümeye başladılar. Çam ağacının yanına gittik. Toprağı elimle temizlemeye başladım. Taş olanca güzelliğiyle parlamaya başladı. Uzaylılar taşı görünce sevinçle birbirine sarıldılar. Sonra bize sarıldılar. Taşı bulunduğu yerden çıkarıp araçlarına doğru yürüdüler. Mehmet amca ve ben de peşlerinden yürüdük. Kimseye zarar vermeyeceklerinden ve araçlarına binip gitmelerinden emin olmak istiyorduk. Uzaylılar bizimle vedalaştılar ve araçlarına bindiler. Uzaylılar gezegenlerine dönecekleri için biz de kimse zarar görmediği için mutluyduk. O gün gecikerek olsa da okula gittim. Okul dönüşünde Mehmet amcanın bakkal dükkanının önündeki kalabalığı görünce şaşırdım. Yine ne olmuştu? Kalabalık beni görünce "Kahraman Alper, Kahraman Alper" diye bağırmaya başladı ve beni alkışlamaya başladılar. Ben okula gittiğimde Mehmet amca bakkala gelen herkese olanları anlatmış. Onlar da beni kutlamak için toplanmışlar. O günden sonra annem de dahil herkes bana Kahraman Alper demeye başladı. Kahraman Alper oldum ama bunu kabul etmeliyim ki ben hala dağınık Alper'im.